Merhabalar arkadaşlar. İşletme İlkeleri kitabının birinci ünitesi olan işletmecilik kavramlarıyla ilgili bir soru bir cevap kısmına hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz şu. Sosyalist sistemde üretim araçlarının mülkiyeti aşağıdakilerden hangisine aittir? Bakın, sosyalist sistemden bahsediyoruz. Hatırlarsanız kapitalist sistemde birçok şey devlet müdahale edemiyordu, sınırlıydı. Özel mülkiyet çoktu. Özel sektör vardı. Yani şunu eleyebiliriz. Girişimcilik haklarımız vardı çünkü özel sektörlerde fazlaydı. Onu da eleyebiliriz. Üretim araçlarının mülkiyeti demek, yani üretim araçları kime ait? Özel sektöre mi, devlete mi, işçiye mi, girişimciye mi, yöneticiye mi? İşçilerden bahsetmiyoruz. Yöneticiler zaten genellikle işletmede para karşılığı, belli bir ücret karşılığı, pardon, çalışan kişilerden bahsediyoruz. Geriye kalan şık A şıkkı ki gerçekten sosyalist sistemde her şey ama her şey sadece üretim araçlarının mülkiyeti değil, her şey arkadaşlar devlete aittir. Özel sektörle ilgili bir şey yoktur. Kapitalist sistemin tam tersine her şey devlete aittir ve devlet bütün kanunları, bütün her şeyi sınırlar. Rekabeti de o koyar kanunlarını, isterse kaldırır. Dediğim gibi her şey sosyalist sistemde her şey devlete aittir.